Bu kruvasan yiyeceğim. En son ben Paris'te çok kötü bir kruvasan yemiştim. Şimdi buna bakalım. Bolonya'ya geldik ama tam bir saat gibi bir yerde takıldı otobüs ya. Yarım saat oldu. Hala gelemedik. Ben niye kalktım mavi? Uçakta kalkan yolcu olur ya. Nereye kalktım? Bu nasıl bir trafik? Gerçekten turuncu bir şehir, bunu söyleyebilirim. <laughs> Kameramanım olmayınca ben de kendi kendime. İbrahim olsaydı. Ama çok güzel kokuyor. Bakın ilk defa Avrupa'da bir kebapçının bu kadar güzel koktuğunu gördüm yani. Burada bir kilise var. Artık sıkıldım kilise görmekten. Bu dondurmacı meşhura benziyor. Geliriz. Şimdi bir tane makarnacı işaretledim. Ona gidiyorum. Bunda sıra var. Ama bekleyemem, kusura bakmayın. <laughs> Getirdiğim mekan. Oha. <laughs> Aç kaldık. <laughs> Ne bileyim o kadar dolu olacağını. Gerçekten şok oldum ya. Biliyordum yani, aslında tahmin ettim. Burada insan trafiği olmayan bir yer var mı? Ve burada sıra var. Ama daha hızlı ilerliyor sanki ya. Bir mallık yapıp bu sırayı beklemeye karar verdim. Ya da eli boş beklenmezdim. Kroket aldım ama tabii ki ısıttı. Çok kötü yani tadı. Kesin net bilgi. Yani o sırayı beklemedik. 50 dakika bile kadın değil. O yüzden şu an yemek bulmaya çalışıyorum ama hiçbir yer yok ve sinirim tepemde. Zaten 8'e gideceğiz. Ya asla yemek yeri yok, anladınız mı? Hepsinde sıra var. Hepsinde. Hepsi meşhur abi ya. Neyse bilmiyorum yani nerede ne yiyeceğiz. Sinirim çok tepemde zaten. Çünkü kardeşimin yarışması şehrin çok uzağında ve ne yapacağımı bilmiyorum yani. 100 euro istiyor taksi muhtemelen. Onu vereceğiz de yani. Ne diyeyim ki ya.
Kepi de yanlış takmışım herhalde. Bildiğiniz Türk kahvesi bile çıkardım. 8 saattir yemek yeri arıyoruz ve en sonunda bulduk. Adam çok tatlı. Hemen Türk olduğumu anladı. Nasıl anladın dedim. Aksanından dedi. Meğer Türkiye'de yaşamış. Yoksa benim aksanımı bir insanın anlaması imkansız yani, imkansız. Bu saatte her yer kapalı oluyormuş. Burası da normalde kapalıymış ama hafta sonu olduğu için açıkmış. Şimdi sparkling water aldım. Ben çok severim gazlı su her zaman. Benim favorim. Ne oluyor burada? Her yerde Danilo Zannalar var. Hepsi birbirine benziyor. Bir kilise var, kilise. Bugün mum yakamayacağız galiba. Şöyle bir şey yok. Mum yok ya. Nasıl mum olmaz? Lan kilise battı mı ya? Ne oluyor? Bugün de mumsuz kalmadık elhamdülillah. Yandı. Burada mumumuzu yaktık çok şükür. Bu satılık şeyler var. At olsaydı alacaktım da at yok. <laughs> Burada böyle bir yürürken güzel bir yer. Ay birilerine çarpacağım. Güzel şurası. Böyle bir AVM sanırım burası. Gerek yok. Kaç. Burası da pazarımız, pazarımız. Halk pazarı. Buyurun, buyurun. Tam göz şeyleri de yeni türedi ya. Abi hayırdır? Ben de göbek deliği olarak değiştireceğim bunu. Bunlar gerçekten söylüyor bu sefer. Alayına katıldım.
Kutsal su olayı var. Şey kutsal su değil de ekmek bandırma olayı. Burada ritüelimizi gerçekleştirdim, hiç merak etmeyin ama çok insan var, o yüzden çekemedim. Ama ilk defa gerçek bir ayin görüyorum. Bundan aldım, 7 euroydu bu. Bir de 3,5 euro bubble'a şey verdik dondurmaya. Böyle bir şeyler var. Karışık ya, benim İngilizce bitti zaten. 3,5 euro verdi ve small dedim. Small böyleyse iyiymiş. Hello, hello. Ya patlatmayın be. Size göstereyim. Benim çocuklar bunlar da. Ay bir şeyleri devirdim. <laughs> Aa, dengem şaştı. Ya içeride yeniden mi üretiyorsunuz? Ne oluyor? Hadi. Ay, bakalım. Hiç hayatımda bundan yemedim. <laughs> Ne gariban bir insanım ya. Aldi'ye geldik. Annem market gezmek istiyor. Ne diyor? Aldi gezeceğiz şimdi İtalya'da. Muz 1.49. Ben telefonu niye böyle tutuyorum acaba? Hala bilmeyen bir soru. Bunlar 1.29. Polonya ile aynı fiyatlar. 4'te çarpıyorum. Yani ben Polonya'da olduğum için artık. Cips 2.39. Aynı. Neyse, cips alacağım buradan. Ketçaplı cips alacağım. Bakayım. Gramajları bayağı bir fazla galiba. Dün cips almıştım. Dün değil, önceki gün. Onu 2 günde bitirdim ki benim için inanılmaz bir şey. Bunu alacağım bir tane. Gerçekten tam olarak ihtiyacım olan şey. Uf, midem bulanıyor ya. Tatlı benim midemi öldürüyor. <clears throat> Abi kırmızı ışık ya. <laughs> Tuvalet 1 avroymuş arkadaşlar bu arada. Biz gezdik yani, bitti bu kadar. Görmüş olduk burayı da. Ben Verona'yı daha çok beğendim. Verona'nın nesini beğendin derseniz Verona'yı daha çok beğendim. Kesinlikle. Daha samimi geldi bana ama burası gerçekten güzel yani. Yapısı falan çok ve tarihi. Gerçekten turuncu bu arada. Her yer turuncu. Şimdi yarın çok uzun bir gün olacak. Otobüs bekliyoruz ve midem bulandı. Günaydın arkadaşlar. Günün vlogunu şimdi kapatıyorum ve şimdi nereye gidiyoruz? Kardeşimin yarışmasına. Diğer vloga bekliyorum sizi.
Didn't even ask me what I wanted. You made dumb assumptions, clearly not your fault.